Camdaki Kız dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm sorular ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Dizimizin yine uzun bir zaman atlaması yaşayacak. Kerim Laz kızının işi bırakmasıyla ona büyük tehditler savursa da Laz kızı ne olursa olsun Hayri'den vazgeçmeyecek. Hayri Laz kızının mesleğinden habersiz bir şekilde devam edecek olsa da her şeyi öğrenecek. Laz kızından ayrılmak isteyecek. Laz kızı onun için vazgeçtiği hayatından Hayri'nin yaptıklarını kaldıramayarak Hayri'yi öldürmek isteyecek. Hayri finalde ölecek. Öte yandan Türkan ise Laz kızından çok korkacak. Laz kızının bu kadar sert olması Türkan'ı endişelendirecek. Nalan ise Hayri'nin ona yaptıklarından sonra kötü günler onu beklerken hayatın ondan çaldıklarını yeniden kazanmak için çabalayacak. Bu sefer en başta olan Nalan'ı finalde de görmüş olacağız. Sizler de bizlerle aynı fikirdeyseniz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.